Selamlar. Bugün sizlere mobilde oynadığınız Call of War'ı nasıl bilgisayarda ya da tablette oynayacağınızı göstereceğim. Google'dan Call of War aratıyorsunuz ve çıkan ilk seçeneğe tıklıyorsunuz. Orada zaten kullanıcı adı, şifre, e-posta ile giriş yapabiliyorsunuz. Dilerseniz Facebook'la da giriş yapabiliyorsunuz. Ya da şifrenizi hatırlamıyorsanız telefondan gösterdiğim şekilde hesap ayarlarına girip oradan giriş linki gönder diyorsunuz. Sonra mail adresinize gidiyorsunuz. Yani bilgisayardan ya da laptop'tan mail adresinize girip o çıkan, yani size gelen bağlantıyı bulup ona tıklıyorsunuz. Ve sizi otomatik olarak oyuna girmiş halde bırakacaktır. Aynen böyle gördüğünüz gibi. Varsa bir sorunuz, öneriniz yorumlarda belirtiniz lütfen.